Herkese merhaba, kendi kanalınıza hoş geldiniz.
Bazen hayatta karşılaştığınız zorlukların temel sebebinin kendi davranışlarınız olduğunu anlamak zor oluyor. Ben Mazhar. Çocukluğumdan beri hareketli ve yaramaz biriydim. Annem hep "Mazhar sen bir çocuk değil dört çocuğa bedelsin" derdi. Ama ne kadar yaramaz olsam da kalbim çok yumuşaktı. Ancak o yaramazlıklarım yüzünden diğer özelliklerim pek dikkat çekmezdi. Ailem maddi açıdan sıkıntılı değildi ama babam oldukça cimri biriydi. Para harcamaktan hiç hoşlanmazdı. Bu yüzden ekonomik durumumuz iyi olmasına rağmen sanki çok fakirmişiz gibi yaşardık. Dört kardeş olduğumuz için kıyafetlerimiz sürekli el değiştirirdi. Annemse el işleri yaparak az da olsa kendi ihtiyaçlarını karşılamaya çalışırdı. Babam yılda bir kere, o da bayramlarda anneme biraz para verirdi. Diğer zamanlarda evin ihtiyaçlarını hep kendi kontrolünde tutardı. İlkokuldayken büyük ağabeyim evlenmek istedi. Babam, "Ben size ancak bir evin yarısını karşılayabilirim, fazlasını beklemeyin" diyerek baştan net bir tavır koydu. Ağabeyim çok kızdı ama gelenekler gereği babama karşı gelmedi. Yine de düğün masraflarını kendi çabasıyla karşıladı. Eşi başka bir şehirden olduğu için bizden uzaklaştı ve ailemiz biraz daha yalnızlaştı. O dönemden sonra babamdan fazla bir şey beklememem gerektiğini anladım. Derslerimde çok başarılı bir öğrenci değildim ama spora olan ilgim büyüktü. Özellikle voleybolu çok seviyordum ve farklı takımlarda oynuyordum. Ancak babam bu durumu hiç desteklemedi. Ona göre spor vakit kaybından başka bir şey değildi ve hiçbir getirisi olmazdı. Annem ise elinden geldiğince bana destek olmaya çalışıyordu. Spor turnuvalarını kazandığımda babam hiç mutlu olmazdı. Çünkü onun gözünde başarı sadece okul notlarıyla ölçülürdü. Bir süre sonra ikinci ağabeyim de evlendi ve evden ayrıldı. Annem yaşlanmaya başlamıştı ve artık el işleriyle uğraşacak gücü kalmamıştı. Gözleri iyice zayıfladığı için sürekli baş ağrısı çekiyordu. Bu durum beni harekete geçirdi ve voleybol koçluğu yaparak para kazanmaya başladım. Az da olsa kazandığım para benim için çok değerliydi. Çünkü artık babama muhtaç değildim.
Babama karşı hiçbir korkum kalmamıştı. Diğer ağabeylerim gibi onun otoritesine boyun eğmek yerine kendi yolumu çizmek istiyordum. Hayata dair bir prensibim vardı. Büyüklük yaşla değil, akılla ölçülür. Bu yüzden kimseye, özellikle de haksız bulduğum kişilere karşı boyun eğmek istemiyordum. Ailemin içinde farklı bir duruşum vardı ve bu duruş bana bağımsız bir şekilde kendimi geliştirme fırsatı verdi. Hayat öyle bir şey ki bazen insan çevresinde olup bitenleri görmekte zorlanır çünkü kafasını kuma gömmüş gibi yaşar. Ben Mazhar hayatımın bir döneminde böyleydim. O yıl üniversiteye hazırlık yapıyorduk. Dershanede Sercan adında bir çocukla tanıştım. Sercan da benim gibi sporu seven biriydi ama benden çok daha cesur ve deneyimliydi. Onunla arkadaşlığımız hızla ilerledi. Sercan beni hep yeni şeyler denemeye teşvik ederdi ve ben de onunla vakit geçirmeyi seviyordum. Bu arada kuzenim Melis bana karşı bir şeyler hissettiğini açıkça belli etti. Hatta doğrudan gelip arkadaşlık teklifinde bulundu. Melis benden bir yaş küçüktü ve oldukça sakin, düzenli biriydi. Ancak ben o dönemde onun gibilerini aramıyordum. Hayalimde benimle birlikte çılgınca şeyler yapacak bir partner vardı. Melis ise tam aksine sakin bir yaşantıyı seven biriydi. Bu yüzden onun teklifini ciddiye almadım. Bir gün Sercan'a Melis'ten bahsettim. Melis'in fotoğrafını gördüğünde, "Bu kız çok güzel ama senin gibi biriyle uyumlu olamaz. Onun sınırları belli," dedi. Bu sözleri beni biraz rahatsız etti ama Sercan'ın tarzını bildiğim için üzerinde durmadım. O gün Melis'le ciddi bir ilişki istemediğimi ve onun tarzının bana uymadığını Sercan'a söyledim. Sercan da benimle aynı fikirde olduğunu belirtti. Bir süre sonra Sercan bana iş teklifinde bulundu. İnşaat işleri yaptığını ve küçük bir yatırımla büyük kazançlar elde edebileceğimi söyledi. O zamanlar genç ve hevesliydim. Bu yüzden ona güvendim. Gerçekten de kazandığım parayla kısa sürede hayatım değişti. Dersleri ve sporu bırakıp tamamen işe odaklandım. Annem bu paraların kaynağını sorduğunda ona geçiştirme cevaplar veriyordum. Babam ise sadece eleştiriyordu ama durumu sorgulamıyordu. Melis bana sürekli uyarılarda bulunuyordu.
Kolay kazanılan paranın uzun süre elde kalmayacağını bilmelisin diyordu. Ancak o zamanlar onun söylediklerini umursamıyordum. Hatta onun kıskançlık yaptığını düşünüyordum. Bir gün Melis'e kesin olarak aramızda bir şey olamayacağını söyledim. Bunun üzerine Melis annemle konuştu ve onun da beni ikna etmeye çalışmasını istedi. Ama ben kararlıydım. Sercan'ın yaşam tarzı bana daha cazip geliyordu. Bir gün Sercan'ı evimize davet ettim. O gün Melis de anneme yardım etmek için evdeydi. Sercan Melis'i görünce bir kez daha "Evet, siz gerçekten farklı dünyalardansınız" dedi. Bir süre sonra Sercan bana Melis'in numarasını aldığını ve onunla konuşacağını söyledi. Sözde beni Melis'le evlenmeye ikna etmek için konuşacaktı. Ancak ben o kadar umursamazdım ki onun bu söylediklerine hiç tepki vermedim. Sadece Melis'e tamamen vazgeçmesi gerektiğini anlat dedim. Benim için her şey o kadar yüzeysel ve basitti ki çevremde olup bitenlerin farkında değildim. Ama hayatın gerçekleri er ya da geç insanı yakalıyor ve her şeyi anlamasını sağlıyor. İlk defa Kartan'a gidiyordum ve her şey benim için yeni ve heyecan vericiydi. Sercan'la birlikte olmak beni sürekli onun yaptıklarını yapmaya itiyordu. Normalde sigara içen biri değildim ama onun yanında bu alışkanlığa başladım. Sercan beni asla zorlamadı ama yaptığı şeyleri öylesine doğal ve kendinden emin bir şekilde yapıyordu ki onun gibi olmak istiyordum. Bir süre sonra fark ettim ki Sercan artık hiçbir şekilde sigara içmiyor. Bu beni şaşırttı çünkü onun böyle bir şeyi bırakabileceğini hiç düşünmemiştim. Nedenini sorduğumda e, doktorum R G'ye biraz ara vermemi söyledi, dedi. Bu açıklamaya inandım ve başka bir şey düşünmedim. Ancak daha sonra insanlar hakkında düşüncelerimizde ne kadar yanıltıcı olabileceğimizi anladım. Kartan'da ilk kez bir parti düzenledim. Heyecanlıydım çünkü her şeyi kendim planlamış ve finanse etmiştim. Herkesin rahat olmasını istiyordum. Partiye pek çok kişi katıldı ve bu durum beni oldukça mutlu etti. Orada Su adında bir kızla tanıştım. Güzel ve samimi biriydi. Diğerlerinden farklı görünüyordu. Partinin sonunda Su'nun sol elinde ince bir yüzük fark ettim. Daha dikkatli baktığımda bunun bir alyans olduğunu gördüm.
Bu beni rahatsız etti ve moralimi bozdu. Evli bir kadının böyle bir ortamda bulunmasını beklemiyordum. O gece Su'yla vedalaştıktan sonra oldukça gergindim. Durumu hemen Sercan'a anlattım. Sercan ise durumu çok sakin bir şekilde dinledi ve bundan sonra partilerde evli olanların katılmamasını sağlayabiliriz dedi. Bu tepki beni rahatlattı ve onun benim yanımda olduğunu düşündüm. Ancak zamanla Sercan'daki değişimleri fark etmeye başladım. Artık eskisi gibi kızlarla iletişim kurmuyordu ve daha sessiz bir hale gelmişti. Bu durum beni düşündürmeye başlamıştı ama o zamanlar fazla üzerine gitmedim. Onun güvenilir bir arkadaş olduğunu varsayıyor ve hayatıma devam ediyordum. O gece her şey farklıydı. Parti çok daha büyük ve gösterişliydi. Herkes şık giyinmişti. Ben de her zamankinden daha şık ve kendimden emin bir şekilde kapının önünde misafirleri karşılıyordum. Bir grup kız içeri girdi. İlk işim ellerine bakmak oldu. Parmaklarında yüzük var mı diye kontrol ettim. Ellerinde yüzük olmadığını görünce onları içeri yönlendirdim. Bu kızlar gerçekten çok güzel ve dikkat çekiciydi. Sercan o gece eskisi gibi hareketliydi. Her zamankinden daha coşkulu görünüyordu. Onun enerjisi beni de etkiliyordu. Kızları evin en büyük odasına yönlendirdi ve bana da işaret etti. Şaşkındım çünkü hayatımda ilk kez böyle bir durumu deneyimliyordum. İnanılmaz bir geceydi. Eğlence, heyecan ve bir yandan da içimdeki farklı duygular beni ele geçiriyordu. Gece boyunca kontrolümü kaybettim. Eğlence son derece ileri gitmişti ve ne olduğunu anlamadan kendimi Sercan'ın da olduğu o kızlarla dolu bir ortamda buldum. Bu kadar ileri gitmiş bir durumda ne hissettiğimi bile hatırlayamıyorum. Herkesin gitmesinin ardından başım dönüyor ve olduğum yerde kıpırdayamıyordum. Bir anda kapıya sert bir şekilde vuruldu. Sercan kapıyı açmaya gitti. Çünkü ben hareket edemeyecek kadar sersemlemiştim. Kapı açıldığında içeri tanımadığım bir adam girdi. Onu görünce içimde bir şeylerin ters gittiğini hissettim ama ne olduğunu kavrayacak durumda değildim. O an her şey bir anda daha da karmaşıklaştı ve ne yapacağımı bilemez bir haldeydim. Eve doğru yürürken kafam karma karışıktı. Dün gece yaşananları düşünmeden edemiyordum. Kendimi hala bir kabusun içindeymiş gibi hissediyordum. Sadece Sercan'a, ona nasıl bu kadar güvenip her şeyi paylaştığıma inanamıyordum. Eve vardığımda annem kapının önünde bekliyordu. Yüzümdeki hali görünce bir şeylerin ters gittiğini anlamış gibiydi ama bir şey sormadı.
Direkt odama gittim ve kapıyı kilitledim. İlk defa bu kadar yalnız ve çaresiz hissettim. Yatağıma oturup hıçkıra hıçkıra ağladım. Kalbim kırılmıştı ve ne yapacağımı bilemiyordum. Gece boyunca uyuyamadım. Aklımdaki sorular beni delirtir gibiydi. Neden Sercan böyle bir şey yaptı? Neden ben? Her şeyi yeniden gözden geçiriyor. Nerede yanlış yaptığımı bulmaya çalışıyordum. Kendimi suçlu hissetmekten kendimi alıkoyamıyordum. Ertesi gün Sercan'la yüzleşmeye karar verdim. Onu bulmak için her yere baktım ama yoktu. Telefonu kapalıydı ve kimse onun nerede olduğunu bilmiyordu. Sanki tamamen ortadan kaybolmuştu. Bu durum beni daha da çaresiz hale getirdi. Sonunda olanları unutmaya karar verdim. Ama içimde bir şey kırılmıştı ve bunun asla tamir olmayacağını hissediyordum. Ne yapacağımı bilmiyordum. Dışarıdan güçlü görünmeye çalışıyordum ama içimdeki fırtına beni tüketiyordu. Hayatıma nasıl devam edeceğimi düşünerek çaresizce bir çözüm arıyordum. Tabii ki aşağıda metni Türkçe olarak sade ve akıcı bir şekilde çeviriyorum. Hikayenin anlamını ve duygusunu koruyarak aktarmaya çalışacağım. Keşke o gün eve hiç gitmeseydim. Keşke o an dünyam başıma yıkılmasaydı. Kapıyı açtığımda annem hemen yanıma geldi. Yüzümü görünce endişelendi ama biraz tansiyonum düştü dedim. O sırada kuzenim Mine de oradaydı ama bu kez teyzem de yanımızdaydı. Teyzem bana bakıp alaycı bir şekilde ama bir yandan da sevinçle "Hadi artık Mine'yi tebrik et" dedi. Şaşkınlıkla bakarken annem ekledi. "Senin sayende Mine de evleniyor." Ne demek istediklerini anlayamıyordum. O sırada Sercan odadan çıktı ve avluya doğru geldi. Gördüğüm manzaraya inanamıyordum. Mine yanıma geldi, sanki her şey benim iyiliğimle olmuş gibi davranıyordu. Aynı anda Sercan yüzsüzce benden övgüyle bahsetmeye başladı ve Mine de söylediklerini onaylıyordu. O an anladım ki Sercan Mine'ye yakınlaşmış ve onu kendine bağlamıştı. En büyük darbeyi en yakın arkadaşımdan yemiştim. Mine'ye kızamıyordum çünkü onunla daha önce hep soğuk davranmıştım. Belki de bu noktaya gelmesi kaçınılmazdı. Ancak Sercan'ın tüm bu işleri planladığını biliyordum. Mine'yi bu evlilikten vazgeçirmek istesem bile bunu yapamazdım. İnsanlar yanlış bir şey olduğunu düşünebilir ya da Mine'yi zor duruma sokabilirlerdi. Bu yüzden sessiz kaldım. O işten kazandığım parayı çektim ve Sercan'la bir daha hiç konuşmadım.
Onun bana yaptığı tek iyilik beni o işe sokmasıydı. Ancak onun bana ihanet ettiği gerçeği içimi kemiriyordu. O günlerden sonra tüm yaptıklarımdan tövbe ettim ve bir daha o tür işlere bulaşmadım. Sonunda Mine'nin düğün günü geldi çattı. Herkesin önünde Sercan'la selamlaşmak zorunda kaldım ama içimde kopan fırtınayı kimseye belli etmemeye çalıştım. O gece Sercan'a sadece bir şey söyledim. Mine'ye iyi bak, sakın onu üzme. Sercan da bana söz verdi. Bu olaylardan sonra psikoloğa gitmeye başladım. İçimdeki acıyı ve hayal kırıklığını atlatmam çok zor oldu. Hem Mine'yi kaybetmenin hem de en yakın arkadaşım tarafından ihanete uğramanın acısıyla boğuşuyordum. Zamanla ve terapinin yardımıyla biraz toparlandım. Ancak her ay Mine ve Sercan'ı bir arada görmek hala çok ağır geliyordu. Yine de kendime hep şunu söyledim. Hiçbir hata yapmadım. Sadece çocukça düşündüm. Şimdi yıllar geçti. Mine ve Sercan'ın bir çocukları oldu ve güzel bir hayat sürüyorlar. Benim için onların mutlu olduğunu bilmek yeterli. Ancak o günden sonra hiçbir kızla ilişki kuramadım. Yaptığım hata yüzünden hayatımın büyük bir kısmını boşa harcadığımı düşünüyorum. Ama şimdi kendime yeni hedefler belirledim ve hayatıma devam etmeye çalışıyorum. Hayatta herkesin affedilemez hataları olabilir. Belki sizin de vardır. Ama artık tek amacım annemin yanında olup onu mutlu etmek. Peki siz olsaydınız benim gibi sessiz kalır mıydınız? Yoksa her şeyi anlatır ve Mine'yi de Sercan'ı da hayatınızdan çıkarır mıydınız?